Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Bende Edgar var. Şunu alalım. Şunu, şunu, tamam. Tek hesaplaşma yapalım. Tamam. Bu arada bugün iki tane Brawl Stars videosu gelecek. Çünkü o kitaptaki şeyi açacağız. Birazdan gösteririm anlamayanlar için. Ama o video kısa olacak. Bir el atacağım, çıkacağım yani. Ben öleceğim bu arada. Oğlum ben atlayayım mı? Canımı doldurayım önce. Hoppa. Lan. O ne ama ya? He, zor. O kadar istiyordum. Ölme, beni öldür diye geliyordu kulağıma. Abi tamam abi, sen de Edgar'sın. Sen en iyi Edgar'sın abi. En iyi Edgar sensin abi. Abi en iyi Edgar sensin, tamam abi, en iyi Edgar sensin. Abi buna da alalım Edgar'ı, en iyi Edgar sensin. Kaç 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 kaç. Lan. Ne mallık yaptın ya. Çok kötü oynadım be bu arada. Hemen başlayalım. Bir tane daha tekli maç açacağım. Eğer onda ilk üçe giremezsem ikiliye geçeceğim. Sonradan knockout zaten. Eyvallah. Ya ne doluyorsun? Birazdan öleceksin ha.
Bak döveceğim seni en sonunda. Oğlum sen gördün mü? Lan yine mi Wildcard? Ya yeter ya. Yeter ama ya. Hadi hadi. İkiye geçelim. Tekle de oynayamadık. Bu arada uzun süredir Brawl Stars oynamıyordum yani. O yüzden oyunu biraz unutmuş olabilirim. Bizim adam nereye gidiyor, ben nereye? Aha, rakibimi vurdum. Hoppa, rakibimi öldürdüm. Al sana mini Junior. Ya öldün mü? İyi ki ortalara gitme dedik. Edgar'lar falan birbirine dolu. Aa. Lan iki kişiler. Kardeş benimkileri de alsana orada. Hı, adam. Abi nasıl ya? Ya takım arkadaşı da bulmuş olabilir, evet. Onlar pusuyor. Spike'a yakalanma, Spike'a yakalanma, Spike. Tamam, boydum, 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 boydum.
Nani'yi öldürürsek rahat. Lan. Yine öldüm ya. Oğlum tam da bir saniye kalmıştı galiba ya. Olsun, hesaplaşmada gittik. Şunu alalım. Bu arada arkadaşlar ben olduğum takımdan ayrılacağım. Direkt ortaya, direkt ortaya, direkt ortaya. Montego, Arabi, Haşhaş, Şoka, Hokokoka. Bunlar sadece benim. Kardeş aldım kaçtım. Kardeş gitme oralara, öleceksin. Hoppa. Oy, kişiden kaçıyorum lan. Nasıl bir şey? Gel gel. Gel. Gel oğlum gel gel. Ne yapıyor denizde? <laughs> Tipe bak ya. Ölmeyeceğini sanıyor denizdeyken. La gel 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 gel. Gel oğlum gel gel. Sen ne sanıyorsun kendini ya? İkide bir yanımıza geliyor. Lan oğlum oralara. Oo. Lan hayır hayır hayır. Oğlum benimkiler alsana, mal mısın? Ben güç puanlarını alsana oğlum. Bir. Hızlıca dolduralım. Pustuk. Aldım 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 aldım. Canım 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 dolsun, canım dolsun, canım dolsun, canım dolsun. Oğlum nasıl yaptın lan onu?
Devam. Oğlum git git. Kaç oradan. Dalga geçiyor. Oğlum ben Edgar'ım. Karşınızda başka bir şey yok. Edgar'ım ama kaçıyorum yani. O kadar da değil. Beşinci olmak istemiyorum. İlk üçe girmek istiyorum. Bu yüzden hayır, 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 hayır. Sen hayatta kal lütfen. Lütfen hayatta kal. Dalga geçiyor bak. Ya şu elemana çok sinir oldum. No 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 yapıyor gibi. Aa. Karakterimi çalmış. Oy. Nani. Oha kaç vuruyorum ben Nani? Ay of. İlk üçe giren garantiledik şu anda ilk üçü. Ya oğlum çok zor birinci olmamız. Hiçbir güç puanımız yok çünkü. Yenildik. Bu hayatta kalmaz zaten. Bu hayatta kalamaz. Evet. Oğlum üçüncülüğe 0 kupa mı veriyor ya? Herhalde takımda Edgar var diye vermedi.
Another day, another demon. Whatever.
Mortis. Biraz da Mortis oynuyor arkadaş. Ben Mortis'i uzun süredir oynamıyorum. Yenildik ya abi. Ben Mortis'le oynayamıyorum zaten. Ulan gel gel. Senin sushin. Lan hadi vur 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 ya. Vur vur. Vurmuyor vurmuyor. Vurmuyor abi ya. Vurmuyor ya. Vurmuyor abi, vurmuyor ya. Emir Baba ne oldu? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.